Embriyo dondurma işlemi kimlere yapılabilir? Biz tüp bebek tedavisinden sonra transfer ettiğimiz embriyolar dışında kalan iyi kaliteli embriyolarımız olursa gelecekte ihtiyaç halinde kullanabilmek üzere dondurarak saklayabiliyoruz. İlaveten eğer ki hastamızda yumurtalık rezervi çok fazlaysa aşırı uyarım sendromundan korunmak için özellikle polikistik over varlığı olan hastalarımızda ilk etapta yumurta toplama yaptığımız ay elde ettiğimiz embriyoları donduruyor. Ardından rahim içini hazırlayıp embriyonun bir tanesini çözüp naklediyoruz. Böylece vücutta sıvı toplanması, aşırı uyarım sendromu olma riskinden korunmuş oluyoruz. Bir diğer neden, eğer ki yumurtalık uyarımı sırasında, tüp bebek tedavimiz sırasında rahim içiyle ilgili beklenmedik bir aykırılık söz konusu olursa, bir polip görürsek ya da rahim içinde beklemediğimiz dönemde bir kanama başlarsa veya ilk başta tespit edilmeyen ama indüksiyon sırasında belirgin hale gelen bir hidrosalpinks içi sıvı dolu tüp varsa yine embriyoları dondurmayı ve başka bir ay nakil yapmayı düşünebiliriz. Bir diğer sebep, yumurtalık uyarımının en son günü, yani çatlatıcı iğne günü taze transfer planladığımız hastalarımızda mutlaka progesteron düzeyine bakıyoruz. Eğer ki bugün de bakılan progesteron düzeyinde yükseklik varsa yine embriyo dondurmak ve sonrasında yerleştirme yapmak uygun seçenek olacaktır. Bir diğer sebep, rezerv düşüklüğü nedeniyle ya da üreme koruyucu yaklaşımlar kapsamında eğer biz yumurta büyütüyorsak, toplayacaksak ve embriyo dondurma planlıyorsak yine ilk etapta taze transfersiz embriyo dondurma yapabiliriz. Bir diğer gerekliliğimiz de elbette genetik tanı tarama yaptığımız çiftler. Eğer ki bir genetik hastalık varlığı nedeniyle ya da kromozomal sorun nedeniyle ya da ileri kadın yaşı nedeniyle genetik tanı tarama yapıyorsak yine embriyoları dondurabiliyoruz.